Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere bugünün şartlarında, yani maliyetler, ev fiyatları hala artmaya devam ederken e, hazır ev almak mı daha makul, daha mantıklı, yoksa arsa alıp üzerine kendi isteğinize göre e, yapmak mı daha mantıklı? Onun hakkında bilgiler vereceğim. Videomuza geçmeden kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Ayrıca katıl butonundan kanalımıza katılarak size verdiğimiz ayrıcalıklardan da faydalanabilirsiniz. Ayrıca İnstagram adresimi de buraya bırakıyorum. Oradan bizi takip edebilirsiniz. Yine İnstagram adresimizde de inşaatlarımızla alakalı kısa videolar paylaşıyorum. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Videomuza geçiyorum. Arkadaşlar, videomuzun içeriği malum e, sarı siteden benim çalıştığım bölgede, yani Antalya Döşemealtı bölgesinde üç yüz üç yüz elli metrekare arsalar ne kadar? Ee, önce onun bir araştırmasını yapacağız. Ondan sonra şu andaki anahtar teslim e, ev maliyeti, metrekare maliyeti ne kadarsa onun üzerinden de bir hesaplama yapacağız. Toplam arsasıyla birlikte bugünün şartlarında iki yüz metrekare bir villa kaç para mal oluyor? Ee, siz kendiniz yapsanız kaç paraya mal oluyor? Ee, hazır ev alsanız, aynı büyüklükteki bir evi hazır olarak alsanız kaç para yapıyor? Onun hesaplamasını yapacağız. Arkadaşlar, öncelikle e, bir ev yapabilmek için bir arsanızın olması gerekiyor. E, şimdi ben size sarı siteden arsa fiyatlarını göstereceğim. Antalya Döşemealtı bölgesinde. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Antalya Döşemealtı bölgesini açtım. Ee, en ucuz olan bölgesinde açtım. Yeniköy mahallesini açtım. Ayrıca üç yüz ile üç yüz altmış metrekare arası arsaları açtım. Toplam seksen yedi tane arsamız bulundu. Şöyle gördüğünüz gibi üç milyon iki yüz elli, iki milyon yedi yüz elli, üç milyon altı yüz, üç milyon dört yüz elli, iki milyon altı yüz elli, yani e, iki yedi yüz ile dört, dört buçuk arası fiyatlar değişiyor. Yani ortalama iki bin beş yüz lira en uygunundan bir arsa alalım deseniz ortalama iki bin beş yüz iki bin yedi yüz arası, üç yüz ile üç yüz altmış metrekare arası arsa bulabilirsiniz. Yani bu da ne demek oluyor? Ee, yaklaşık evi yapacağınız arsaya şu bugünün şartlarında vereceğiniz para en düşük iki bin beş yüz lira. Biz bunu ortalama olarak alalım. üç bin lira, üç milyon lira e, arsaya ayırmanız gerekiyor.
Antalya Döşemealtı Yeniköy bölgesinde gördüğünüz gibi arsa fiyatları üç yüz üç yüz elli metrekare arsa fiyatları ortalama iki buçuk ile dört milyon T L arasında bugünün fiyatlarıyla. Yani dediğim gibi üç milyon lira arsaya para ayırmanız gerekiyor. Şimdi de on beş yirmi gün önce yayınladığım, e, anahtar teslim müstakil ev maliyetinden, e, metrekare fiyatı anahtar teslim kaç paraya mal oluyor onun hesabını yapalım. Ondan sonra da yine, e, sarı siteden, e, iki yüz metrekare Antalya Döşemealtı Yeniköy bölgesindeki villaların fiyatına bakacağız.
Şimdi toplam maliyetimizi bir hesaplayalım.
yüz yirmi beş metrekare Duplex evimizin toplam maliyeti kaba inşaatına bir milyon on iki bin T L, çatı maliyeti yetmiş bin T L, boya, kaplama, alçı ve asma tavanlara yüz otuz bin T L, garaj kepengine yirmi iki bin T L, alüminyum giriş kapısına dokuz bin T L, kilit taşına yirmi yedi bin T L, peyzaj ve çimine on dokuz bin T L, diktiğimiz ağaçlara beş bin T L, mermerlerine doksan bin T L, çelik kapıya dokuz bin T L, lavaboya on bin T L, duşakabinine sekiz bin T L, klozet ve banyolara, bataryalara otuz iki bin T L, mobilya işlerine yüz otuz iki bin T L, mutfak evyesine on altı bin T L, fayans işlerine yetmiş iki bin T L, şapına yirmi iki bin T L, yerden ısıtmaya otuz yedi bin T L, pimapenlerine yüz otuz beş bin T L, elektrik montaj malzemesine otuz beş bin T L, balkon korkuluklarına yirmi beş bin T L, gün ısıya on üç bin T L, elektrik abone altyapısına on üç bin T L, sigorta bedeli on altı bin T L, muhasebe ücreti altı bin T L, iskana harcadığımız on yedi bin T L, elektrik abonesine yedi yüz elli, su abonesine bin iki yüz elli T L. Toplam maliyetimiz bir milyon dokuz yüz seksen dört bin T L olmuştur. Arkadaşlar yüz yirmi beş metrekare dupleksimizin toplam maliyeti anahtar teslim bir milyon dokuz yüz seksen dört bin T L oldu. Bölü bizim burası yüz yirmi beş metrekare arkadaşlar, eşittir on beş bin sekiz yüz yetmiş iki T L metrekare fiyatımız. Bunun içinde müteahhitlik ücreti yok. O yüzden siz müteahhit kendiniz yaparsanız on altı bin liradan hesaplayabilirsiniz metresini. Müteahhide verecek olursanız da yüzde yirmi beş yüzde otuz müteahhitlik karı koyduğunuz zaman yaklaşık on dokuz bin liradan on dokuz yirmi bin liradan hesaplayabilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi anahtar teslim müstakil ev maliyetinin metrekare fiyatı yaklaşık on altı bin lira. Bu siz kendiniz yaparsanız on altı bin liraya mal olur. Müteahhide verdiğiniz zaman da yaklaşık on dokuz, on sekiz bin beş yüz, on dokuz bin lira, e, civarı olur müteahhit yaparsa. Biz, e, iki yüz metrekare değil de yüz elli metrekare bir ev, e, yapacağımızı varsayalım. yüz elli metrekareden metrekaresi on dokuz bin liradan iki milyon sekiz yüz elli bin lira da, e, yapacağımızın evin toplam maliyeti oluyor.
Arsa dahil yüz elli metrekare müstakil evimizin toplam maliyeti arkadaşlar, e, başta siteden bakmıştık. En düşük fiyatı baz aldım. iki milyon beş yüz bin lira arsaya para veriyorsunuz. yüz elli metrekare müstakil bir ev için iki bin sekiz yüz elli T L'de harcama yapıyorsunuz. Toplam maliyetiniz. Toplam arsasıyla birlikte beş milyon üç yüz elli bin T L'ye mal oluyor bugünün şartlarında. Şimdi gelin sizinle yeniden sarı siteye girelim. O bölgedeki yüz elli iki yüz metrekare arası villalar ne kadara satılıyor onu bir inceleyelim. Arkadaşlar yeniden sitemize girdik. Satılık villa filtreleyelim. Şehir Antalya, ilçe Döşemealtı, tamam, semt, yine arsaya baktığımız aynı bölgeye bakacağım sadece. Şöyle Yeniköy. Şuradan bir de metrekaresini ayarlayalım. En az yüz elli, en çok iki yüz yirmi diyelim. Tamam. Toplam sonucumuz yirmi altı tane satılık villa bulduk. Metrekaresine göre zaten metrekaresini yazmıştık. Şu an görüyorsunuz on bir milyon, dokuz milyon yedi yüz, yedi buçuk milyon. Bunların ortalama bazını alacağız. Genelde dokuz buçuk on milyon arası, on beş milyona da var. Büyük ihtimal biraz daha yenidir. Bu fiyatı düşük gördükleriniz genelde on on beş yaşında eski binadır. Yani altı milyon, altı milyon üç yüz, yedi milyon yazanlar. Yani ortalama şöyle baktığımız zaman sekiz milyon iki yüz elli, sekiz buçuk, on dört, altı buçuk, ortalama sekiz buçuk milyon gibi diyebiliriz. Yani şu anda bizim hesapladığımız e, maliyetindeki ve onun metrekaresinde olan villaların fiyatı bu şekilde arkadaşlar. Ortalaması e, sekiz milyon diyebiliriz. Arkadaşlar şimdi aradaki farkı öğreneceğiz. Kendimiz yapsak kaç paraya mal ediyoruz? Hazır olsa e, ne kadara alabiliyoruz? Şu anda aynı özellikteki villaları. E, başta da söylemiştim, üç yüz üç yüz elli metrekare bir arsaya iki bin beş yüz lira en düşük fiyat bu, budur. Yani en dip fiyat üç milyona da var, üç buçuk milyona da var. iki bin beş yüz lira, iki milyon beş yüz bin lira arsaya para harcadınız. yüz elli metrekare ev için iki bin sekiz yüz elli T L para harcıyorsunuz. Toplam evinizin maliyeti beş milyon üç yüz elli bin lira oluyor. E, aynı özellikteki bir evi şu anda e, Hazır bir evi alacak olsanız en düşük alabileceğiniz rakam, sıfır evler için konuşuyorum, sekiz buçuk milyon. Bu arada Antalya Döşemealtı bölgesi için bu fiyatlar geçerlidir. sekiz buçuk milyona villayı alıyorsunuz. Kendiniz yaparsanız arsasıyla birlikte size beş milyon üç yüz elli bin liraya mal oluyor. Sizin cebinizde kendiniz yaparsanız, vaktiniz varsa uğraşabilirseniz yaklaşık üç milyon yüz elli bin T L para kalmış oluyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kendi imkanlarınızla üç yüz üç yüz elli metrekare bir arsa alıp kendiniz yüz elli metrekare gibi bir e, müstakil ev yapmak isteseniz bugünün şartlarında beş milyon üç yüz elli bin T L'ye mal edebiliyorsunuz. E, bu aynı özellikteki bir villayı hazır almak isterseniz yaklaşık sekiz sekiz buçuk milyon arası. E, yani vaktiniz varsa, emekliyseniz, ne bileyim yani bu işlerle uğraşacak vaktiniz, ben bu işlerle uğraşırım diyorsanız kendiniz yaparsanız hazır almaktansa yaklaşık üç milyon gibi bir rakam e, cebinizde kalıyor. O yüzden fiyatlar ne kadar artsa da hala kendiniz yapmanız e, daha karlı oluyor size. Hem cebinizde paranız kalıyor hem de kendi zevkinize göre yapmış oluyorsunuz. Yani nasıl bir salon istiyorsunuz, nasıl bir mutfak istiyorsunuz, kaç oda istiyorsunuz veya fayans neyi kullanacaksınız. Yani tamamen size özel oluyor. Zaten villanın e, manasının biri de size özel olması için e, oluyor. Güveneceğiniz sağlam insanlar varsa etrafınızda e, size yardımcı olabilecek, hazır almaktansa e, hala fiyatlar artsa bile kendiniz yapmanız sizin için daha avantajlı olacaktır. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bizi Instagram sayfamızdan da takip ederseniz sevinirim. Yine ayrıca kanalımızda kanal katıl butonumuz açık. Oradan kanalımıza katılarak ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz. Kanalımıza katıldığınız zaman e, ne tür bir ayrıcalıklardan faydalanabiliyoruz diye soruyorsanız da e, eğer böyle bir inşaat yapacaksanız, hiçbir bilginiz yoksa WhatsApp'tan size e, bilgi veriyoruz. Yani kafanızın takıldığı yerde bize WhatsApp'tan yazabiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde cevap veriyoruz. Bizimle beraber inşaatınıza devam ediyorsunuz. Kanalımıza katılmaya devam ettikçe, yani bir kere katıldığınız zaman en yüksek seviyeden bir ay boyunca geçerli oluyor. Hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Allah herkese sıcacık mutlu yuvalar nasip etsin. Hoşça kalın.